İlk videom, yani ilk sesli videom daha doğrusu. Ve oyun videom. Video çekmeyi öğrendim. Beni çok mutlu ediyor. Ve mutlu muyum derseniz çok mutluyum. Bugün hesaplaşmada geri kasacağız. Yani biraz kötü oynayabilirsem, yani oyna, kötü oynamışsam bana yazarsınız. Yani biraz kötü oynuyorum. O yüzden ama hesabı yine de fena kasın. Böyle bir hesap. Vallahi güzel bir hesap bence. Bir maça girelim. İlk, ilk videom ve kanalımdaki garip videoları sileceğim en yakın zamanda. Yani sileceğimden bir, bir iki video daha attıktan sonra silerim. Silerim. Biraz garip konuşuyorum. Heyecanlıyım. Yani videoda elli saniye oldu. Eğer öyle yamuk oynuyorsam demek ki elim şeye bekleyin arkadaşlar. Demek ki elim biraz terli oluyordur. Bazen öyle heyecan oluyor, elim terliyor nedense. Onu ben de bilmiyorum. Adım Emre. Kendimi tanıtayım biraz. Adım Hamit Emre Ergül. Ben biraz ismim uzun. İlkokula gidiyorum. dokuz yaşındayım. Aa! Bismillah. Allah. Merhabalar. Merhabalar. Ben konuşamadım lan. Allah. Aa! Kaçın lan. Adama atom bombası attı lan. Bu video bir beş altı dakika olacak. Bu videodan sonra ödevim yapacağım. <laughs> Ödevim var. Bugün okula gidemedim. Annem uyanamadı. Yani sizi yani siz, eğer bu kanalı sevmediyseniz yani illa like atmak zorunda değilsiniz. <laughs> Ama yine de videoya abone olup like atmanızı isterim. Yani her her YouTuber ister oğlum. Geldiler abi, geldiler. Ah! Beni kimse de araştıramıyor. Edgar olduğunu nasıl oldu aksesuarı. Mis. Abi ya kaybettik. Üf. Adamları çiğnedi. Nane yedik. Eksi yedik lan. Allah iyi lan. İlk defa öyle video çekiyorum. Şarjım kırk dört. Allah'tan varmış. Şükür var. Arkadan garip garip sesler gelirse hakkınızı helal edin. Yani video çekerken yanlışlıkla hareketler yapabilirim. Hareketler değil yani elim bir yerlere çarpabilir. Masamda oturuyorum adamda.
Yeter. Lan kim geçirdi bana öyle? Abi geldiler abi. Lan adamlar oto açmış herhalde. Lan <laughs> adam nasıl doşluyor? Helal olsun. Dislike hak ettiler. Dislike hak ettiler. Gale Gale gücü. Ben Gale diyorum ben. Yanlış oldu diyorum. Ya. Hmm. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Yıkılmadım. Nasıl ölmedim ben? Abi ölme. Hadi. Abi. Yürü git. Oğlum ben nasıl ölmedim? Abi yıkılmadım. Ayaktayım. Abi aldık. Aldık. Hayır ben seni tamam. Adam on dört kaç yük lan o? Göremedim. Çüş. Merhabalar. Meyzi sen gelebilirsin de kardeşin gelmesin. Oğlum bu ne lan? Adamlar direniyor. Oo, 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 ne ya? Biz nasıl oynuyoruz oğlum? Coştuk lan. Abi. Oğlum. Aga. Abi alamadık ya. Ah be. Aga be. Aga. Ama ne gelecek? Ver. Abi yürü git. Yürü git. Hoş. Çok o kadar güzellik zengin oldum. İyi en azından ikinci olduk. Vallahi yine ikinci. Fena değil. İlk videom valla çok güzel lan. İlk video. Video çekmeyi bugün dün öğrendim ve dün çekemedim çarşıya çıktığımız için. Bu videoyu Berat abi izliyorsa ondan Allah razı olsun. Ben Emre Said'in arkadaşı kuzeni işte. <laughs> Allah razı olsun Berat abi. Senin sayende video çekmeyi öğrendim. Dayım da diyor ki bilgisayar lazım videolar için. Ben görünüşümü yani bilgisayarım gelene kadar benim yüzümü göremeyeceksiniz. Bilgisayarım da bir yani eğer annem alırsa alana kadar koyarım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, eee. Gayet sizleri seviyorum bazen çok çok olabilir ama atıyorum.
Erkek ya. Basın ultisiyle bana rushlayacak. Ben ultimi boşa harcamak için. Evet arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız. Öğretmen gelecek ve biz sıkıştık ya. Baz, Allah'ını seversen yardım et. Vallahi kendimi severim. Hadi bas. Bas is come back. Come back ne? Bas gaza. Şun bas gaza. Kim tutar seni? Allah'ım. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa. Ya abi ya. Abi. Abi bu adamın eldiveni nerede? Kim bulursa helal olsun. Orada mı? Kaç yıllar beni orada? Ama adam sen Brawl Stars çok iğrençsin. Oğlum vazgeçtim ben size. Benim elmasım çok oluyor ama ismini değiştirmiyor. Aga adam atom bombası geçiriyor ya. Hadi geçemez hadi lütfen. Helal olsun lan. Adam ulti açtı. Coşma gücü adına. Valla şu ipucular işinize yarıyor mu? Yok. Aa dur. Dur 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 dur. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Supercell'de iki yüz elli beş. Çok güzel arkadaşlar. Durun. Videonun hiç konusu değil ama aklıma geldi. Alo. Heh. iki yüz elliye ne alacağım? Yani rozet alacağım.